Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, yanımda Hüseyin var. Beraber klasik maçı gireceğiz.
Evet, Oyun İkilisi kanalından abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Ne açayım Hüseyin?
Ağır silah oynayalım. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Ben çok konuşmayacağım. İsmail sizinle iletişim yapsın.
Hazır mısın? Hadi başlayalım.
Hazır. Her zamanki gibi. İsmail ne oldu biliyor musun kanki? on altı leş aldım.
Oyunumuz yüklensin. Oyunumuz yüklendi. Nereye ineceğiz? Hüseyin.
Tamam.
Nereye ineceğiz?
Bakıyorum.
Oha, adam her şeyi çıkarmış lan. Hüseyin gel gel.
Geldim geldim. Evet arkadaşlar.
Baba adam premium'daki bütün kırmızıları çıkarmış.
Tamam. Şimdi arkadaşlar İsmail daha yeni başladı.
Lan Kerem, Hüseyin ver şu seti ya.
Abone olmayı unutmayın.
Hüseyin ver şu setimi.
Benim Benim sesim gidiyor zaten.
Şerefsiz ya. Nereye gidiyoruz?
Etmiyoruz. Arkadaşlar. Hmm.
Dur bekleyin, ben ekran kaydını açmış mıyım bir bakayım.
Hmm.
Evet, ekran kaydımız açık.
Tamam, mikrofon açık mı? Tamam.
Mikrofonum da açık kanka. Nereye ineyim?
Tamam. Arkadaşlar, İsmail iki dakika bir şey kontrol etti ya. Ayıp.
Kanka bence school'a gidelim.
Ay, ayıp ya.
School'da helikopter de var.
Ama ölebiliriz. Arkadaşlar ölürsek falan biz bunu burada isteyen ekleyebilir.
Ya boş ver, ne olacak ölsek ya.
Bu kadar yani. Beni takip etmeyi unutmayın.
Kanka işaretini kaldır, atlatayım.
Evet. Evet.
Aha benim benim kıyafetini istediğim adam mı lan bu?
Arkadaşlar kulaklıyoruz.
Yetişir miyiz?
İsmail valla çarpmasın olsun giriyoruz kulağa. Dümdüz git, dümdüz. Bırak kendini, bırak kendini, bırak kendini.
Ama çok kötü indim lan. Çok erken atladık ama.
Rozhok sür, Rozhok sür, Rozhok sür.
Tam.
Rozhok sür, Rozhok.
Ya oğlum Rozhok'la adam yok, gel şuraya.
Yok oğlum, adam mı arıyoruz biz? Öleceğiz.
Helikopteri alıp kaçacağız. Helikoptere kimse inmedi.
İsmail bir anlamı alır.
Gel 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 gel. Gel.
İsmail.
Seni aşağı getirdim helikopteri.
Lan gel bana.
Koş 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 koş.
Hı? Nasıl çok geliyor?
Evet arkadaşlar, helikopteri aldık.
Ha bize geliyor. Bize geliyor işte.
Şurada bir lootumuzu yapıp ondan sonra sukula dalalım.
Uğraşıyorum. Hı.
Yap abi burada lootunu.
Nerede? Öyle.
Watch out!
Bir, iki, üç.
Kanka elim çok terledi ya.
Biz onun S K S'yim.
Tava var burada.
Arkadaşlar bu arada İsmail'in kanalına hala abone olmadıysanız abone olun.
Şu dikiyi alayım. Ben silah bulamadım.
I got supplies.
Lütfen şu çocuk kanalına abone olun.
Aha U M P tane. Bir de shotgun.
Şey buldum. Araçtan
Oğlum benim elim çok terledi ya.
Ben sana
Ya Hüseyin ya.
Geçen sene ya. Ben şu hangardan istiyorum.
Oh R P G.
Marked a location.
Şu evden şu hangardan
Marked a location.
istiyorum.
Hüseyin gir istediğine. Bizon var burada.
Arkadaşlar biraz boş yapmış olabiliriz. Ama sorun sorun.
Arkadaşlar biz hep böyleyiz ya. Klasik halimiz.
Aynen. İsmail'i öldürürüm ben başta. Liyakatım on. Şaka yapıyorum, ben öyle istiyorum.
Tam tersi. Arkadaşlar geçen geçen gün liyakatım sıfıra düştü.
İsmail üst kata çıkar mısın?
İki tane arkadaş yüzünden. Aslında çok yakın. Ya Hüseyin atma şu bombayı ya.
Ya kendine bomba. Ne baktım? Hello.
Atma.
Helikopter al diye. M dört S K S buldum.
Araç araç araç. Tamam, sıkmaya gerek kalmadı. Sıkmaya gerek kalmadı. Gel gel helikoptere gel.
Bir S vurdum.
Gel helikoptere.
Bir S vurdum. Bir S vurdum ben ona.
Ya oğlum elim efsane fazla kayıyor.
Hangi elini kadar sürüyorum. Sür. Ya iki tane adam böyle geliyordu. Ben tektim, tamam mı? Dörde bir girdim.
Arkadaşını çağırdı.
Ama aynen. Kanki arkadaşı şöyle.
Watch out!
Arkadaşı geldi.
Evet.
Hop hop hop.
Bu da
Bu evin içinde kanka.
İsmail kanki Ben önce senin. Nerede?
Bitir bitir bitir. Azıcık beş elli altı salsaydın iyi olurdu. Bir kişi daha var.
Aha R P G buldum. Nerede? İsmail gel burası.
M üç A bir iyi oldu ya.
Sanki beş yokuş yapar mı?
Of, bir sürü M üç A bir mermisi de buldum.
Arkadaşlar bu arada e, yarın ay, yarın ben video atacağım. İzlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu yarın yükleyeceğim. Bugün e, adam hop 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 hop. Kanka dur kanka dur. Lan bizim helikopterimi kaçırdı.
Nerede? Hayır, bizim helikopter burada. Nerede adam? Arkada. Evet. Önümdeki evde, önümdeki evde.
Kanka oyun kastı, ben öldüm.
Ha bu evde.
Watch out!
Evde gel.
Marked a location.
Gel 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 gel. Bir kişi daha var.
Gel burada evde.
Watch out!
Gel şu aşağı kata bunu gel. Çabuk, çabuk gel.
Kanka adamı gördüm gördüm.
Allah'ına kurban.
Bekle bekle.
Lan çabuk gel, çabuk öldüm. Lan çabuk gel, öldüm. Allah'ına kurban. Ben de alacağım. Bence ben R P G ile gireceğim adam.
Kanka bekle bekle.
Lan ya hat ya sen, sen kimsin lan? Aa nerede?
Arkadaşını kurtarmaya indi büyük bir ihtimal.
Ben bakıyorum. Allah şu evde R P G mermisi buldum.
Watch out!
Lan ben nasıl öldüm?
Birini aldım, bir kişi daha önümde.
Ben duvara tutuyorum. Hangi adam bile?
Kanka sen öldün mü?
Adam duvar arkası bile.
Ya oğlum nasıl duvar arkası? Sen nasıl öldün ya? Ben sen ölmedin diye daldım.
Lan ben göstermiyordum ki.
Ya ama Hüseyin ya. Öf, let's go.
Göz oldu.
Ah be Hüseyin be. Hüseyin hadi gel. Hüseyin.
Hüseyin. La Hüseyin.
Efendim, İsmail, efendim.
Hazır ver hadi.
Arkadaşlar İsmail gel eğlenceli.
Ya eğlence parkında yok yok, gel bir ağır silah oynayalım. Gel hadi hazır ver. Bir maç atıp videoyu bitiririm zaten. Hadi.
Evet arkadaşlar bir maç atacağız.
Hazır ver.
Arkadaşlar
İşte. Hmm. Bana çok kayıyor ya. Geldim işte dostum yüzün gözün be. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben İsmail'le.
bu maçı bir win çıkartır mıyız Hüseyin?
İmkanı yok.
Bir ilk ona girelim de bize yeter.
Sana yeter, bana değil. Oğlum ilk ona girsek ne olacak Allah aşkına ya. Bir şey mi olur?
Bu arada arkadaşlar Hüseyin'in de bir kanalı var.
Yok yok ben sana söylüyorum.
Neydi Hüseyin'in kanalının adı?
Evet arkadaşlar mesajları yazıyorum.
Hüseyin kanalının adını söyle.
Mesajları yazıyorum arkadaşlar. Mesajları.
Hüseyin adı söyle.
Arkadaşlar mesajlara bir bakmıyorum.
Arkadaşlar kanalın adına neydi lan senin kanalın adı?
Mesajlara bakıyorum.
Oyun ikilisi ha. üç videoda otuz bir abone yaptı adam.
otuz bir abone.
Biz de tek videoda bir kırk abone olursak.
Ben de şu an yedim burada.
Görürsün oğlum.
İsmail Cücü Plus yok.
Git git kırk abone. Bir, bu videoda var ya, bir videoda bir kırk abone olsak.
Helal. Benim şu an toplam görüntülenme iki yüz seksen üç, iki yüz doksan, ee, altı görüntülenmem var. Ama İsmail takım
Kanka ben bol bol video yükleyeceğim. Bu arada arkadaşlar ben yeni açtım kanalı.
Ama İsmail işte bir saat falan.
Kanka kuş bakışı insene.
Kanki sen bana videoları gönder, ben editleyeyim sana veririm.
Sesin gelmedi efendim.
Sen bana videoları at, ben editleyeyim sana gönderirim. İsmail sen nereye gidiyorsun?
Kanka Coşku. Aynı yerdeyiz.
Yo ya başka bir ya atlayacağım nereye atlayacağım ya?
Acil silah silah silah.
Adam önüme atladı.
Aa, adam V S S bulmuş, kaç.
Adam
Hüseyin bende silah yok, kaç.
Ulan adamın canı çok az ya. Lan gel lan.
Hüseyin gelemem, silah yok.
Bomboşum bomboşum. Sanki adamın canı çok az. Bir vurup canı var adamın. Adam kendisine bomba attı, ölmedi. Önümde önümde önümde. Gitti şuraya.
Watch out!
Geldim, nerede?
Gitti geldi. Geldi. Geldi geriye. Önümde. Silah yok ki adama bir şey var gibi.
A K buldum, tamam ben o adamı aldım.
Şimdi canı çok az şurada.
Marked a location. Watch out!
Ha, bakın.
Hop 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 hop. Kanka uzaktan gel. Lan bunun ne işi var?
Ya o kim? İsmail ben nasıl öldüm? Aa.
Ne?
Arka, arkadaşlar işte. O yüzden ağır silah modunu sevmiyorum.
Ya şu abi M yetmiş dokuzu hiç sevmiyorum ya. Abi canın kaç?
Bu yüzden
Ya bunun canı nasıl bu kadar? Abi şunu hiç sevmiyorum işte ya. Çık Hüseyin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, like atıp abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.